Geliyor gelmekte olan. Evet, emeklilik geliyor. Bizim Amerika'ya gelmemiz gibi emeklilik de geliyor. Ya sahi memleketten ayrılalı kaç yıl oldu? Zaman ne çabuk geçiyor, değil mi? Su gibi akıp gidiyor. Daha iyi bir iş, daha iyi bir eğitim, daha güzel bir hayat yaşamak için nerelerden nerelere geldik. Geldik de değdi mi acaba? Bu soruyu kendimize sürekli sormak lazım. Sevgili dinleyiciler, ömür sermayemiz tükenirken yavaş yavaş küçük adımlarla yaklaştığımızı sandığımız o ana aslında süratle yaklaşıyoruz. Dünyanın o meşakkatli, dolu dolu meşguliyeti ile emeklilik günlerimize doğru yol alıyoruz. Bu yolda hızla yürürken varacağımız yere eli boş gitmemek için, pişman olmamak için, keşke şunu da yapsaydım dememek için şimdiden gerekli adımları atıp gerekli tedbirleri almak gerekli. İşte bu nedenle emekliliği konuşacağız. Bu arada yine bir hatırlatmada bulunayım. Daha etkili bilgi paylaşımı yapabilmemiz açısından, iletişim kurmamız açısından önemli olduğunu sanıyorum. Lütfen soru ve yorumlarınızı benim Twitter hesabımda veya YouTube kanalımda bana ulaştırabilirsiniz. Sorularınızı ve yorumlarınızı bana iletirken Twitter ve YouTube kanalımı kullanarak ulaştığınızda ben de sizin o sorularınız ve yorumlarınıza göre programları yönlendireceğim. Ortalama olarak emekli olanlar emeklilik öncesi gelirlerinin %40'ını sosyal güvenlikte emekli olunca alırlar. Emeklilik planınızı yaparken sosyal güvenlikten emekli olunca alacağınız yaklaşık tutarı bilmek, emeklilik zamanınızdaki ihtiyaçlarınıza ulaşmak için daha ne kadar ihtiyacınız olacağını belirlemenize yardımcı olabilir. Emekliliğe hak kazanmak için çalışmanız aracılığıyla her yıl 4'e kadar kredi kazanabilirsiniz. Bunu daha önceki programlarda da söylemiştim. Bu yıl örneğin her 1510 dolarlık ücret veya serbest meslek geliri için, tabii bunun Social Security vergisini ödemeniz Bunu report etmeniz gerekir. 1510 dolarlık ücret veya serbest meslek geliri için bir puan kazanırsınız. Yılda minimum 6040 dolar kazandığınızda yıl için 4 kredinizi kazanmış olursunuz. Çoğu kişinin emeklilik maaşı alabilmesi için bugünkü dolar değeri itibarıyla 6040 dolarlık gelirinizi rapor edince, kayıtlara geçince ve onun üzerinden Social Security vergisi tax'i ödeyince yılda 4 puan alıyorsunuz ve toplamda 40 puan almanız gerekiyor. Bu minimumdur fakat bunun üstüne de gerek yoktur. 40 puana geldiğinizde emekliliği hak etmiş oluyorsunuz. Bu sadece 6000'i kayıt altına almak demek değildir. Kazancınızın yıllık 147 bin dolarlık kısmına kadar Social Security vergisi alınıyor. Daha önceki programlarımda daha düşük bir rakam söylemiştim. Fakat her yıl bu miktar yaklaşık 5'er bin dolar arttığı için 2022 yılında 147 bin dolarlık kazanca kadar federal hükümet Social Security Tax alıyor. Ancak eşlerden biri hiç çalışmamışsa bu 40 puana da ihtiyacı yok. Birisi çalışmışsa o çalışmayan eş de yaşı zamanı geldiği zaman emekli olabilir. Çalışmayan eşlerin ya da çalışan eşlerin de emeklilik durumları yeniden konuşulacak. Emekliliğe hak kazanmak için yeterli krediniz olmadan çalışmayı bırakırsanız krediler sosyal güvenlik hesabınızda kalacaktır. Daha sonra işe dönersiniz, dönebilirsiniz ya da dönerseniz 40 krediniz olana kadar herhangi bir emeklilik maaşı alamazsınız. Şiddetle tavsiye edeceğim web sayfası Social Security Administration web sayfası. Çok daha detaylı bilgi elde edebilirsiniz. Ancak tabii İngilizce bilmeniz gerekir. Sizin veya ailenizin aldığı sosyal güvenlik maaş miktarı kayıtlarınızda gösterilen kazanç miktarına bağlıdır. Bu kazanç miktarı arttıkça çalışma hayatınızda ödediğiniz vergiler çok olunca bu sizin emeklilik maaşınıza mutlaka yansıyacaktır. Sosyal güvenlik kazanç geçmişinizi düzenli olarak kontrol etmek, emeklilik zamanı geldiğinde sürpriz olmamasını sağlamaya yardımcı olabilir. Kişisel bir sosyal güvenlik hesabı açabilir ve o hesaptan kazanç geçmişinizi, iş hayatı boyunca aldığınız maaşları bulabilirsiniz. Kazanç geçmişinizi düzenli olarak kontrol etmek için hemen hesabınızı oluşturun. O web sayfasını, Social Security Administration web sayfasına gidince orada bir hesap oluşturuyorsunuz ve o hesapta hesabı oluştururken bir kullanıcı ismi, username, bir de bir şifre, password alıyorsunuz ve her daim istediğiniz zaman o hesabınıza girerek yaklaşık emeklilik maaşınız, kaç yaşında, ne zaman emekli olacaksınız, alternatifler farklı senaryolara göre ne kadar maaş alabilirsiniz, net olmamakla birlikte tahmini, yaklaşık bir tahmin olarak size sistem verecektir. Emeklilikte her ay ne alacağınızı bilmek, emekliliğinizi planlamanızda yardımcı olacaktır. Sosyal güvenlik hesabınız varsa kişiselleştirilmiş emeklilik yardımları hakkında bir tahmin alabilir ve farklı emeklilik yaşı senaryolarının etkilerini görebilirsiniz. Kişisel bir sosyal güvenlik hesabı oluşturun. Bu adres www.ssa.gov. Bunun böyle sağa yatık slash ondan sonra my account adresi veya www.ssa.gov/benefits/retirement/estimator adresinde farklı emeklilik senaryolarına göre tahmini hesaplama sistemini kullanabilirsiniz. Bu konuda çok soru geliyor. Acaba ben emekli olunca ne kadar maaş alırım? Eşim ne kadar maaş alır? Çocuklarım bir şey alır mı? Ben malulen emekli olursam ne kadar para alırım? Vefat edersem, ölürsem geride kalan aile fertleri ne kadar maaş alır gibi çok sorular soruluyor. Normaldir. Böyle soruların akla gelmesi doğaldır. Bu tür soruların cevabını işte bu sayfada hesap açarak kendiniz gözlerinizle görebilir, anlayabilirsiniz. Emekli olma zamanını seçmek kişisel bir karardır. Tam emekli olmayı seçerseniz alacağınız maaş miktarı ya da o yararları, o benefit dediğimiz şeylerin tamamını alırsınız. Tam emeklilik yaşına ulaşmadan 62 yaşınızda emekli olmayı tercih ederseniz maaş miktarınız azalacaktır. Bu azalma miktarı da önemli bir miktardır. Sağlık sorunlarınız yoksa ve hala çalışmaya enerjiniz var, kendinizi dinç hissediyorsanız full emekliliği, full emeklilik yaşında emekli olmayı tavsiye ederim. Emeklilik ödeneğinizi, maaşınızı ve diğer özlük haklarını almaya başladığınız yaş aylık ne kadar alacağınızı etkiler. Emekli haklarınızı ne zaman başlatacağınızı düşünürken yaş hakkında bilmeniz gereken 3 önemli şey vardır. Tam emeklilik yaşı, tam emeklilik haklarınızı almaya başlayabileceğiniz yaştır. Tam emeklilik yaşı 1943-1954 yılları arasında doğduysanız emeklilik yaşınız 65'tir. Tam emeklilik yaşı 1955'ten 1960'a kadar doğanlar için 67'ye ulaşana kadar kademeli olarak artar. 1960 veya daha sonra doğan herkes için 67 yaşında tam emeklilik başlar. Social Security Administration web sayfasında tam emeklilik yaşınızı doğum yılına göre tam emeklilik yaşı tablosunda bulabilirsiniz. Erken emeklilik yaşı bildiğiniz gibi 62. 62 yaşında sosyal güvenlikten emekli olabilirsiniz. Ancak tam emeklilik yaşınızdan önce maaş almaya başlarsanız ödeneğiniz, alacağınız maaş miktarı azalacaktır. Emekliliğinizi erken talep etmenin maaş miktarını nasıl etkileyeceğini görmek için yine Social Security Administration web sitesini ziyaret edin. Diğer bir konu da gecikmiş emeklilik yaşıdır. Nedir bu? Emekliliğinizi tam emeklilik yaşınızdan sonraya ertelediğinizde emeklilik maaş miktarı 70 yaşına kadar artmaya devam edecektir. 70 yaşından sonra talepte bulunmayı geciktirmek için herhangi bir teşvik yoktur. Ancak çoğu dinleyicilerimiz için tahmin ettiğim full emeklilik yaşının 67 olduğunu varsayıyorum ve 67'den 70 yaşına kadar ya da 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl emekliliğinizi ertelediğinizde her ertelediğiniz yıl için belli bir oranda emeklilik maaşınız artacaktır. Bu oran %8 civarı. Teknik bir konu, tam hesaplaması denk gelmeyebilir ama o civarda bir artışa sebep olur. Diyelim ki siz 67 yaşında full emekli oluyorsunuz. Ancak bunu 3 yıl ertelediniz. 70 yaşında emekli olmaya karar verdiniz. Bu yaklaşık %20 civarında emeklilik maaşınızı arttırabilir. Herkesin emekliliği kendine özgü, şartları, koşullar farklıdır, benzersizdir. Yani bir kişinin diğer bir kişiye emekliliği benzemeyebilir. Çalıştığı yıl sayısı, yaşı, çalıştığı endüstri, iş alanı vesaire farklı faktörler, sebepler herkesin emeklilik maaşı miktarını değiştirebilir. Bu nedenle emeklilik kişiye özel bir durumdur. Şartlarına göre sonuçlar da farklı olacaktır. Emeklilik maaşı almaya ne zaman başlayacağınıza karar vermenin ötesinde miktarı etkileyebilecek diğer faktörler arasında çalışmaya devam edip etmemeniz, ne tür bir işte çalıştığınız ve belirli işlerde emekli aylığınız olup olmadığı yer alır. Emeklilik sonuçlarınızı değiştirebilir. Tam emeklilik yaşınızın ötesinde çalışmaya devam etmeyi seçebilirsiniz. Bunu yaparsanız gelecekteki sosyal güvenlik maaşınızın miktarı artabilir. O konuda yani emeklilikten gelen bazı haklarınızın miktarı artabilir. Çalıştığınız her ekstra yıl sosyal güvenlik yardımınıza bir yıl daha kazanç ekler. Daha yüksek ömür boyu kazanç. Yardım almayı seçtiğinizde daha yüksek maaş fayda anlamına gelebilir. Sosyal güvenlik kazançları çoğu Amerikalı işçi için aynı şekilde hesaplanırken ek kuralları olan bazı kazanç türleri vardır. Çiftçiler, federal hükümet çalışanları, askerler gibi. Bugün bu konuya girmeyeceğim. O da detaylı bir konu. O konuyu Fırsat bulursak başka bir zaman konuşuruz. Diğer bir konu da engellilik ve çalışanın ölümü durumu. Engellilik ve çalışanın ölümü halinde geride kalan yakınlarının yardımları alabilmeleri, maaş alabilmeleri, gençlerin hak kazanabilmeleri için daha az krediye ihtiyaçları vardır. Ne demek bu? Eğer çalışan malulen emekliliğe sevk edilecek bir duruma gelirse, iş kazası geçirirse, hastalanırsa, böyle bir durumda gerekli 40 puan şartı burada geçerli olmaz. Bazı durumlarda bu 6 puana kadar düşer. Örneğin 24 yaşından önce engelli duruma gelirse bir çalışan 6 puana kadar biriktirmişse malulen emekli olabilir ve çocukları, eşi bundan yararlanırlar. Daha somut bir hale getirecek olursak, örneğin 22 yaşında üniversiteyi bitirdiğiniz yıl işe girdiniz. Yarım yıl, bir yıl çalıştınız diyelim. Oradan 4 puan aldınız. Ertesi yıl 3-5 bin dolar daha kazandınız ama 2 puan aldınız. Bir iş kazası geçirdiniz. Malulen emekli oldunuz. Buradaki 6 puan size yetiyor. 31 yaş ve daha sonra engelli olma durumunda puan miktarı 20'ye çıkar. Diyelim ki 40 yaşına kadar çalıştınız. Fakat bir iş kazası geçirdiniz. Malulen emekli olmanız için 20 puana ihtiyacınız var. Sosyal güvenlikten emeklilik maaşı alıyorsanız ailenizin bazı üyeleri de bu maaştan, özlük haklarından yararlanabilir. Eğer hak kazanırlarsa eski eşiniz veya çocuğunuz emeklilik maaşınızın yarısına kadar aylık ödeme alabilir. Aile üyelerine yapılan bu sosyal güvenlik ödemeleri emeklilik ödeneğinizin, emeklilik maaşınızın miktarını azaltmaz. Aile fertlerinin alacakları maaş, aylık yardımlar sizin esas çalışan olarak hak ettiğiniz emeklilik maaşı ve özlük haklarınızdan herhangi bir eksikliğe sebep olmaz. Ailenize ödenebilecek miktarın bir sınırı var. Toplam tutar, o maaş miktarı, aylık ödeme, kayıtlarınızdaki nitelikli aile üyelerinin sayısına bağlı olarak değişir. Genel olarak sizin ve ailenizin alabileceği toplam miktar tam emeklilik ödeneğinizin yaklaşık %150'si ila %180'i kadardır. Yani siz birey olarak, esas çalışan olarak emekli olduğunuzda veya öldüğünüzde geride kalan eşiniz, çocuklarınızın yararlanabilecekleri miktar sizin toplamda beraber veya eşiniz veya çocuklarınızın alacağı bu toplam miktar duruma göre %150 ile %180 kadardır. Yardım almaya hak kazanan boşanmış bir eşiniz varsa, eski bir eşiniz, bu sizin veya ailenizin alabileceği yardımların miktarını etkilemeyecektir. En az 10 yıl evli kaldığınız eşiniz, bu yani hem kadın için hem erkek için geçerli. Çalışan kadın olabilir, erkek çalışmamış olabilir eş olarak ya da erkek çalışmış, kadın eş olarak çalışmamış olabilir. Daha sonra boşanma gerçekleşmiştir. Eğer bu evlilik 10 yıl ve daha fazla sürmüş ise boşanan kişi hiç çalışmamış olsa bile bu haktan yararlanır ve esas çalışan eşinin aldığı miktarın %50'si kadarını maaş olarak alır. Ve bu aldığı maaş şu andaki ailesinin aldığı maaşı etkilemez. Azalma olmaz. Sosyal güvenlik kapsamında hiç çalışmamış olsa bile eşiniz en az 62 yaşındaysa ve emeklilik veya malulen bir ödenek alıyorsanız, bir maaş alıyorsanız yardım almaya hak kazanabilir. Eşiniz de 65 yaşında Medicare'e hak kazanabilir. O da ayrı bir konu. Azami aile yardım, yani maksimum alınabilecek yardımlar, maaş, bir işçinin kazanç geçmişine, kayıtlarında ödenebilecek azami aylık miktarıdır. Engelli bir işçinin ailesine ödenebilecek azami faydaların, maaşın, aylığın hesaplanması için özel bir formül vardır. Bununla birlikte emeklilik ve ölüm halinde geride kalan aile fertleri için yardımlar ayrılmıştır. Formüle göre miktar belirlenir. Peki emekli ve geride kalan aile fertlerinin alacakları miktarların hesaplanması nasıl olacak? Bu durumda ailenin alabileceği maksimum miktarı hesaplamak için kullanılan formül, çalışanın gelir dilimlerine göre bu dört ayrı yüzdesi toplanır. Ortalama gelir indeksine göre Bu indeks her yıl artarak değişir. Örneğin bu indeks 1979'da 10.000 civarıydı. 2022'de ise 56.000 civarında. Yıllık gelire göre 2022 için, yani daha önce yukarıda bahsettik ya 4 ayrı yüzde toplanır diye. İlkinde 1308 doların %50'si, %150'si, 1308 dolar ile 1889 dolar arasındaki miktarın %272'si, 1889 ile 2463 dolar arası miktarın %134'ü ve 2463 doların üzerindeki miktarın ise %175'i. Böyle bir hesaplama biraz karışık, teknik bir konu. Bunu Social Security Administration çalışanları size pekala çok rahatlıkla sistemden hesaplayabilirler. Bu dolar miktarları aile maksimum formülünün bükülme noktalarıdır. Böylece 2022 yılı için aile maksimum bükülme noktaları gelir kategorisine göre 1308 dolar, 1889 dolar ve 2463 dolardır. O maksimum işte yüzde hesaplarıyla çarptığınız zaman 1979 ile başlayan yıllara ait bükülme noktalarını gösteren tabloya bakın. Bunu da web sayfasında görebilirsiniz. Örneğin 60 bin dolar yıllık gelir için ilk dilimde bu yukarıda söylediğimiz rakamlar yaklaşık olarak geçerli. Esasında oradaki miktar 55 bin dolar, 56 bin dolar civarında, fakat ben burada rakamları yuvarlayarak söylüyorum. Yani 60 bin civarında bir geliri olan insan ailesinin alabileceği maksimum miktar o yüzde oranlarıyla çarpıldıktan sonra işte ortalama gelir indeksi de hesaba katılarak gelinen sonuç toplamda 2463 dolardır. Gelir miktarına göre bu miktar azalır veya çoğalır. Peki eş ne kadar alır? Çalışmayan eş ya da çalışan eş fark etmez. Yani bir çift en az 10 yıl evli kaldıktan sonra hala bu beraberlikleri devam ediyorsa ya da ayrıldıklarında sonuç değişmez. Bu maaşlar alınır. Birinin çalışmış olması ya da her ikisinin çalışmış olması yeterlidir. Bu durumda hesaplamaya esas alınan çalışanın tabii ki yüksek kazancı olması gerekir.
Kimin daha çok kazancı yüksekse o baz alınır. Diyelim ki siz ayda 3000 dolar Social Security'den emekli maaşı almaya hak kazandınız. Eşinizin de çalışmaları sonucu iş hayatını işte gençliğinde devam ettirdiği o çalışmaların neticesinde alacağı miktar 1200 dolar diyelim. Bu durumda sizin alacağınız miktar 3000 dolar olduğu için onun yarısını çalışan ya da çalışmayan eşinizin da alma hakkı var. Fakat bu bir de kendi maaşın emeklilik durumundan dolayı kazandığı bir hak var. Bunların ikisine bakılır. Sizin almış olduğunuz maaşın %50'sini de hak edeceği için ona bakılır. O miktar kendi esas maaşının üstünde ise aradaki fark eşinize ödenir. Yani 1200 dolar kendi emekliliğinden gelen bir maaşı var ya da hiç yok. İki durumda söz konusu olabilir. Birinci durumda 1200 dolar maaş alıyorsa emeklilikte, siz de 3000 alıyorsanız ancak diğer bir yasada çalışmamış olsa bile %50'sini alacağını söylediği için orada 1500 dolar bir gelir var. O daha yüksek olunca eşiniz 1500 almalı. Kanun bunu söylüyor. Kural böyle. Dolayısıyla çalışmış da olsa çalışmamış da olsa eşiniz 1500 dolar alır. Siz eğer emeklilikte 3000 dolar alırsanız. Eşiniz kendi çalışmasına göre yardım almaya, maaş almaya hak kazanırsa, yani bunun özeti önce bu tutarı alır. Miktar daha fazlaysa çalışanın esas sizin üzerinizden bu hesaplama yapıldığı için kaydınızdaki fayda ve maaş özlük hakları daha yüksekse bu faydaların kombinasyonu bu yüksek miktara eşit olacak şekilde maaşınıza ek bir miktar ödenecektir. İleride finansal zorluk çekmemek adına enerjinizin tükendiği, çalışmaktan yorulduğunuz, usandığınız bir döneme, bir yaşa geldiğiniz zaman, emeklilik yaşınız yaklaştığı zaman pişman olmamak için, keşke şunu da yapsaydım, bunu da yapsaydım dememek için bu konuyu çok ciddi bir şekilde düşünmeniz ve gerekli tedbirleri almanız, gerekli adımları atmanız gerekir. Emekli yaşınız geldikten sonra full emeklilik diyelim ki 67 yaşına geldiniz ve emekli oldunuz. Emeklilik için başvurunuzu yapabilir fakat çalışmaya devam edebilirsiniz. Emeklilik maaşlarının da gelir vergisine tabi olması hasebiyle fazla kesintiler olacaktır. Bunu da araştırıp öğrenmek gerekir. Eğer 25 ile 34 bin dolar arası bir kazanç elde ediyorsanız emeklilik gelirinizin %50'si vergiye tabi olur. 34 bin dolar üstünde bir kazanç elde ediyorsanız gelirinizin yüzde oranı artarak devam edecek. Onun için emeklilik başvurusu yaptıktan sonra çalışıp çalışmayacağınızı ve hangi gelir miktarı için vergiye tabi olacağınızı net olarak bilmeniz gerekir. Emeklilikten sonra çalışmanız sadece vergi ödemeniz anlamına da gelebilir. Ona dikkat etmeniz gerekir. Bu konular aktif konular, zaman zaman hükümetlerin federal düzeyde, eyalet düzeyinde değişiklik yaptığı konular. Yenilikler yapıyorlar, değişiklikler yapıyorlar, miktarlar, şartlar değişiyor. Onun için sürekli Social Security Administration's web sayfasını takip ederek güncelleşmiş, güncellenen konuları öğrenmek gerekir. Vakit çok geçmeden, dönüşü olmayan bir duruma gelmeden önce emeklilik planlarınızı yapın ve ona göre tedbirlerinizi alın. Vakit ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı olmuştur. Yeniden buluşmak üzere. Kalın sağlıcakla.